Anneanne, ben geldim.
Ha, öyle geldi.
Ne yapıyorsun?
Evimde hiç başımda bir şeyim yok.
Aa.
Ne vallahi billah.
Anneanne, bu akşam Galatasaray Fenerbahçe derbisi var.
Billah.
Sence ne olur?
Ben onlara baktım bilemeyim ben.
Bir tahmin yürüt ya.
Aa, ben alsam açılırdı belki.
Neden? Ben Fenerbahçeliyim.
Evet.
Büyük torunun var ya, sevdiğin torunun.
O da bilmiyorum bir arada tabii bu kadar.
İstanbul'a gitmiş şimdi. Stat'tan izleyecekmiş maçı. O Galatasaraylı. Dedim beni niye almadın? Aa dedi, seni almayı unuttum dedi.
Ha.
Ya iddiaya girdik onunla.
Ha.
Fenerbahçe kazanır diyorsun.
Tabii tabii öyle.
Ben o zaman eve gidiyorum maçı izlemeye.
Aha.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Öte. Çık git. Çık. Git.
Derbiden sonra gelirim.
Allah razı olsun.
Hadi Allah'a ısmarladık.